Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte araba yarış oyunu oynuyoruz. Oyun ismini bilmiyorum, unuttum. Neyse. Bugün araba yarış oyunu oynuyoruz. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Ama videoya geçmeden önce, ondan öncesinde kanala abone olup like atıp bildirimleri açıp yani kanala like atıp bildirimleri açıp bir de like'a bastın mı işte bak. Hadi oyunumuza başlayalım. Haydi bismillah başlıyoruz. Evet, şu an evet, tamam. Evet. Şu an nasıl bir oyun lan bu? Oğlum bu ne amına? Ne boktan bir oyun lan bu. Oğlum yarışı kazanamadık ki. Uf. Evet, şu anda görüyoruz. Birinci mi oldum? Birinci olduk lan.
Hadi hadi geç geç. Hadi hadi geç geç. Allah Allah. Bu nedir ya böyle? Ne oluyor lan? Şimdi de polisten mi kaçıyorum? Polisten kaçıyorum. Oğlum ben niye polisten kaçıyorum? Ne suç işlemişim ki ayrıca? Bir suç işlemedim bile. Ne oluyor? Ne suç işledim ya? Vallahi harbiden bir suç işlemişim ama. İşlemişim. Evet, şu an polislerden kaçıyorum. Oğlum çok heyecanlı lan. Kaç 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 kaç. Pat. Allah, önüme veremiyorum ha. Evet. Evet. Sen kimsin lan? Haydi bismillah. Evet, polislerden kaçıyoruz şu anda. Aha, aha. Arabamın camları kırılmış lan. Eyvah, polis beni durdurdu. Kaçtım. Pat. Uy, oğlum ne kadar havalı lan. Turbonun avantajları. Evet, işte, işte, işte. Yeah. Önüne. İnternet bağlı.
Ben buraları geçiyorum. Evet arkadaşlar, yarışmamız şu anda başlıyor. <laughs> Neyse. Evet, ibine geldi ibine. Ha yok lan, mavi arabadaki benim. Hayvan gibi basıyorum. Evet. Evet. Şu anda bayağı iyi gidiyorum. <laughs> Evet, turbom da dolmak üzere zaten. Pom. Öyle mi göremiyorum ben? Evet, şu anda o birinciyim. Daha hızlı git, daha hızlı. Uy. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Benim arabamın camları neden kırık çatlak ya? Aman koyayım. Evet. Şimdi böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz. Ne yapayım ben? Kırmızı şortlu gel lan buraya. Perfect. <laughs> Birinci oldum, nasıl ya? İyi mi? <laughs> Çok güzel bir oyun.
İşte bu. Yapıyoruz bu işi baba. Ya Mehmet. Sen. Arabam da bayağı iğrençmiş ya. Ne bu? Ha. Ne olacak şimdi, ne olacak? Ne istiyorsun be, ne istiyorsun be? Abi olmadı mı sadece? Allah Allah. Belli değil. İngilizceden anlamıyorum, anlamıyorum İngilizceden. İngilizce söyleme bana. Sikeceğim şimdi senin ananı avradını var ya. Yine bunu seni sikeceğim lan. Yine bir yapıştırırım valla. Şakam yok. Gel. Tövbe estağfurullah yapma. Ne lan, ne istiyorsun? Tamam, tamam, tamam. Ya ne yapayım? Götüme mi sokayım? Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe, tövbe. Aynı yere tıklıyoruz ya. Ben sizi bekletmeyeceğim. Evet. Yarışmamız başlıyor. Ama bir kişi eksik. Evet, başladık.
Ya yapıyoruz ki adamlara yani mahkeme
Süre sıkıntımız var.
Şimdi sen de o
Evet, şu anda
Mahkeme muhatap olarak almayacak karşısına. Boşa yürümüş olacak. Bak ben sana WhatsApp'tan atıvereyim şeyleri.
Evet, şu anda
Yani Hacı orospu çocuğundaydım akşam. Ondan aldım. Onu zaten sevmiyorum ben. Götlek ikide bir, ikili oynuyor pezevenk. Tamam mı? Ha, Gönlün anasından olan davadan daha hacının haberi yok.
Yani
O işte bu hafta veya önümüzdeki haftaya varmaz.
Allah'ım.
Bu hafta ellerine geçer o da. Bu onların Sevim'in Yani Sevim'in babasından kalan mallardan tarlalar ve şeyler var, arsalar ve ev var ayrıca.
Tamam, kapatacağım.
Anlatabildim mi? Bak WhatsApp var değil mi senin?
Allah'ım yarabbim ya.
WhatsApp'tan atıvereceğim bak ben sana dosyaları. Hacıya gelen. Daha bize gelmedi.
Arkadaşlar video kısa olabilir.
Bize gelmiş, Ayşe'nin yanındaki adrese gelmiş.
Kusura bakmayın.
Ayşe zaten bunu dövüp duruyordu. O amına kodum orospusu. Bizim yanımızda vasilik bana geçti. Ben İpek'te biz bilmiyoruz ki bu durumları. İpek'ten de bana geldi vasilik. Durum bu. Tamam. Sen Ahmet'i ara da bari sana versin o pezevengin numarasını. Eğer vasilik ben kaybettim diyene kadar aramam ben o pezevengi.
Evet arkadaşlar, bu da son turumuz.
Hani o neydi o,
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.
Meryem'in kocası denen pezevenk işte. Tamam mı? Aramam. Ha. Tamam. Ben sana dosyaları göndereceğim. Hacıdan aldığını. Tamam.